Evet, şimdi Registan bölgesine geldik. Registan bölgesi, bunun aşağısı kummuş eskiden. Kumlu iki nehir arasında kalan bir yer olduğu için zaten nehrin üstünde Semerkant yanında. O yüzden kumlu bölge gibi bir yer yapmışlar adına. Çok sıcak, bir de uykusuzum. Beynim çok çalışmayabilir ama bir şeyler anlatacağım yine. Çok sevdiğim bir yer çünkü burası. Üç tane yan yana olan medreseden oluşuyor. Ve Uluğ Bey tarafından yapılmış. İçerisinde çok güzel binalar, işletmeler, yapılar var. Çok eski tarihe dayanıyor. 14. yüzyılda. Bilimin yuvası, Uluğ Beyler, Ali Kuşçular hepsi burada yetişmiş. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Registan bölgesindeyiz. Sesim biraz almaz, biraz yakına geleyim. Üç tane medrese var. Bu Uluğ Bey Medresesi. Bu Şir, Dor, bir de Tille Kari diye 3 tane medrese var. Bu Emir Timur'un torunu Uluğ Bey tarafından yapılıyor. Amaç o Orta Asya'daki o Türk İslam Devleti'nin bilim açısından ön plana çıkarmak ve bilinmiş çok büyük adamlar yetişiyor burada. Özellikle işte Uluğ Bey, Ali Kuşçu gibi astronomlar da yetişiyor. Buranın mimarisi biraz daha İran tarzı mimari. Yani Türkistan'daki Hoca Ahmet Yesevi'yi de görmüştük. Oradaki gibi Şirazi'nin yaptığı daha çok İran tarzı mimariler. Mesela Anadolu'da bu tarz mimariler çok görünmüyor. Ve burada özellikle Uluğ Bey'in medresesinde içeriye daha girmedik. Girince göstereceğiz. Bu talebelerin ilk yapıldığı yerde talebelerin eğitim gördüğü odalar varmış. Ve burası karşı tarafta mescit olarak, cami olarak da kullanılmış. Burası ise tamamen okul olarak kullanılmış. Ve şurada yukarıda bir işleme var. Normalde Türk İslam sanatında çok fazla hayvan ve surat işlemeleri yok. Mesela oradaki kaplan figürü Öğrenciyi temsil ediyor. Karşısındaki kaçan ceylan ise bilgiyi temsil ediyor. Ve o yüzden onu yakalamaya çalışıyor. Üzerinde de güneş var. Eğer o bilgiyi, yani ceylanı yakalarsa güneşe, aydınlığa ulaşacağına dair bir bilgi vermeye çalışıyor. Burada ise en büyük beni cezbeden olaylardan bir tanesi. Normalde burada bir şey yok. Birisinin mezarı, türbesi yok. Şu küçük yerde bir türbe var. Ve o sıradan bir adamın türbesi. Şimdi içine de gireceğiz. Sıradan adamın türbesi nasıl? Burada bir kasap varmış. Medrese açıldığı zaman herkese bedava öğrencilere yemek verilmiş belli günlerde. Çok enteresan. Neyse, o dönemin valisi, hükümet yöneticisi demiş ki sen demiş çok iyi bir insansın. Çok iyi bir insansın. Sana demiş de para verelim veya bir şey verelim. Bizden bir şey iste. Yok demiş, para falan kalıcı. Ben demiş ölürsem kabrimi buraya yapın. Bu bölgede tek bir adamın kabri var. O da kasap. Bu çok ilginç bir hikaye. Beni çok etkilemişti. Gerçekten zeki bir adammış. Hala duruyor burada. Şimdi biraz daha gezelim. Şimdi buralarda sular var. Sular çıkıyormuş ve bu her kare var görüyorsanız. Birkaç metre arayla her yerde var. Gece şu belli bir bölümde su dolduruluyor ve hocaları başında, öğrenciler de burada. Gökyüzünün, yıldızların hareketlerini suya yansımasıyla takip etmeye çalışıyorlarmış. Bu da çok ilginç. Duyduğumda çok şaşırmıştım. Derslerin bazıları rüzgarsız ve temiz havalarda gece dışarıda yapılıyormuş. Tabii ki gökyüzüne elbette bakıyorlar da bazılarını daha iyi hareketlerini takip etmek için, dersi daha iyi anlatmak için. Burasının içinde tabii böyle taş da değil, daha farklı. Suyun hiç dalgalanmayacak şekilde rüzgarsız bir zamanda çıkıp gökyüzündeki yıldızların yansımalarını yeryüzünde suyun üzerinde kontrol ederek ders yapıyorlarmış. Yani gerçekten çok muazzam bir eser. Yani özellikle 15. yüzyılda, 14-15. yüzyıllarda burada bu kadar büyük ilimin çıkması insanı gerçekten şaşırtıyor. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım neler varmış. Selamünaleyküm. Bu medreselerin odaları. Buralarda normalde böyle girerken odaların kapıları küçük. Böyle eğilerek girsinler diye, öğrenciler öğretmene saygısızlık olmasın diye kapıları böyle küçük yapmışlar. Öğrenci derse girerken eğilerek giriyormuş böyle. Şu anda bu medrese odalarının hepsi birer satın alışveriş, hediyelik eşya, konuşamadım.
Mozaik seramik.
Bakalım mı?
Bakalım. Bu İslam mimarisinin en önemli özelliği. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Bu mozaik işlemeleri veya bu fayans üzerine işlemeler zaten İslam mimarisinin en önemli özelliklerinden.
Şunlar Nasrettin Hoca herhalde.
Olabilir ama biraz gözleri çekik.
Evet.
Eşeğe binen.
Eşeğe binmiş, evet.
Onlar bunu nereden biliyor acaba bu kadar <laughs> bizimkiler?
Bu Nasrettin Hoca.
Ha, bu bizim amca. Türkçe biliyor bu. Selamünaleyküm. Kandaysınız.
Hoş geldiniz.
Yakşısınız. Hoş bulduk. Sizi dün izledik şeyde.
Selamünaleyküm.
Dünyanı geziyorum.
Dünyayı geziyorum da. Bunları gördük, o şey Yakup'a yazdırız ya.
Yazdıram.
Benim arkadaşın adı da Yakup. Aa dedim bak senin adını yazdım.
Benim adım da Yakup.
Ha, Yakup'u biliyorsunuz.
Aha. Nasıl?
Yakup, Yakup, Yakupcan.
Yakup Aleyhisselam.
Yakup, evet.
Yok. Dünyanı geziyorum.
Ha, Yakupcan biliyoruz
Yakupcan, Yakupcan, evet.
Ha, 2017'de burada geldi.
biliyoruz. Buraya geldi.
Ha.
Çok eski.
İzledik biz dün. Dün izledik.
Dün videoda YouTube'dan izledik. Ben de YouTube çekiyorum. YouTube'cu. Seni çekeyim dedim.
8 yıl oldu hazır.
800 oldu.
Aa, maşallah.
Daha dün sanki değil mi yani?
Evet.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. 95. Senede İstanbul'da okudum ben.
Aa, hangi bölüm?
Öyle mi?
Ha. Gelin, gelin.
Gelin. Rahatsız etmeyelim. Esselamu aleyküm. Kandaysınız, yaşlısınız.
Selamünaleyküm.
Bu kişi
Aa, adı kimin?
Hasan Çelebi vefat etti bu kişi, vefat etti.
Hasan Çelebi. Aa, Allah rahmet eylesin. İstanbul'da bunun yanında o ders aldınız. Medresede. Ay maşallah size.
Vefat etti. 88 yaşlarda Mart ayında vefat etti.
Kaç yıl kaldınız Türkiye'de?
Bir sene.
Bir sene. Türkçeniz iyi maşallah ya.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Bunları siz kendiniz yapıyorsunuz ha?
Hepsi el işi.
Hmm,
Çok güzel maşallah.
maşallah.
<clears throat> İsminiz neydi?
Abdülcelil Umaroğlu.
Abdülcelil abimizin, amcamızın el işlemeleriyle yaptığı. Bunlar deri değil mi? Deri.
Deri.
Deri. Derinin üstüne hat sanatıyla hem yazı yazmış hem de resim yapmış. At yapmış. Dut ağacından mı?
Dut ağacından.
Dut ağacından.
Maşallah.
Bunu nerede yapıyorlar burada?
Burada.
İçeride var mı Registan'da?
Var burada da ha, yok bu birden 8 kilometre.
Kilometre. Ha, okey, anladım.
Hmm,
Anladım.
Samarkand kol qog'ozi
maşallah.
Bismillah.
yozasiz, adresi var.
Bunu sen mi yazdın yoksa?
Ha, hepsi, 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 hepsi.
Yok canım. Hey maşallah maşallah.
Maşallah.
Çok güzel ya. Kaç yıl sürdü bu?
3 sene.
3 senede yazdın ha?
Hı. Bu 3 sene, bu 3 sene.
İkisi.
Müzede de bitta Kur'an, o 3 sene.
İkisi.
Müzeye de verdin.
Toshkentda da berdik. Toshkentda Usmon mushafı var.
Hmm. Osman Mustafa sen mi geçirdin?
Hı. Usmon mushafini ko'chirdik, geçirdik.
Ben gittim gördüm onu.
Gördünüz mü?
Emir Timur Müzesi var.
Hı.
Müzenin içinde Hazreti Osman'ın musafı var.
Hı. O ko'chirma, o asli değil.
Aslı Topkapı'da.
Yok, asli idarada, Müslümanlar, Özbekistan Müslüman idarasida var, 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 var.
Mısır'da mı? Ha, Aslı da var. Bir parçası var. Ama İstanbul'da da var.
Bir parçası, üçten biri var, üçten biri.
Üçte biri.
Ha.
Hı, tamam.
350 varak.
250 aleykümselam.
350.
Bizim şeyde de Topkapı'da da var Hazreti Osman'ın.
Ha, hı.
İstanbul'da. Ondan sordum.
Dünyada 5 tane var, 5 dünyada, bütün dünyada.
Ha, ben Mısır, İstanbul, Taşkent biliyorum. Diğer ikisini bilmiyorum.
Hı. Hı.
Onlar nerede bilmiyorum.
Saudiye'de de bitta var, var.
Suudiye'de. Ha.
İran'da da bitta var.
İran'da mı var?
Hı.
Onları bilmiyordum. Bu çok güzelmiş ya.
Maşallah.
Gerçek şey yani, emek.
Evet.
Elhamdülillah. Türk kardeş.
Hoş geldiniz.
Bak. Türk birliği.
Çok rahmet. Allah razı olsun.
İnşallah biz Türk birliğini, Turan birliğini istiyoruz inşallah.
İnşallah. Biz de istiyoruz da biraz sıkıntılar oluyor.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah atlatacağız onları. <laughs> Fitne var, fitne ver.
Fitne var, aramızda fitne var.
Aynen aynen. Allah'ın izniyle hepsi geçecek bir gün.
İnşallah.
Biz kardeş bir olalım da.
İnşallah.
İnşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun.
Allah korusun. Allah korusun. Sağ olun.
Allah sizi de korusun. Sağ olun. Evet, işte o bazı insanların bu güzel duyguları çok hoşumuza gidiyor. Belki devletlerin bazılarına fitneler sokuyorlar. Özellikle Avrupa Birliği'ne son dönemdeki olaylarda. Ama açıkça söyleyeyim, diğer Orta Asya ülkelerindense Özbekistan bu konuda kendileri de durumun biraz farkında ve mahcuplar. Sürekli bizi gördüklerinde aynı şeyi söylüyorlar. Ne var? Böyle olmaması gerekiyor diyorlar. Yani hükümetlerin veya yönetimlerin yaptığı şeyleri halklara indirgeyemeyiz. Dolayısıyla ilk zamanlarda bu özellikle Kuzey Kıbrıs meselesinden sonra bir soğukluk oluyor elbette. Hiçbir konuyu açmadığımız halde kendileri durduk yere bu konuyu açıyorlar ve biz hala kardeşiz, biz hala bir Türkiye Cumhuriyetiz ve biz birlikteyiz, kardeşiz diyorlar. Bunlar bile onların ne kadar insana yakın, cana yakın ve Türk birliğine sevdiklerini gösteriyor. Beş elin beş parmağı da bir değil tabii ki. Ama geneli büyük çoğunluğu böyle yani. Şimdi nereye geliyoruz bakalım. Bir tane kabir var işte, adam çok zeki demiştim ya size. Bismillah.
İşte o videonun ilk başında bahsettiğim kasap. Bu medresedeki öğrencilere et dağıtırken dönemin hükümdarı çok iyi bir insan olduğu için onu parayla ödüllendirmek istiyor. O da diyor ki ben parayı pulu istemiyorum. O zaman dile benden ne dilersen diyor. Bu gördüğünüz Registan meydanında bir kabristanın buraya gömülmesini istiyor. Şu kocaman medreselerin olduğu, çok büyük zatların olduğu, işte ne bileyim Ulu Beylerin, Emir Timurların olduğu yerde hiçbirinin kabri yokken sadece bu kasabın kabri var. Bu çok enteresan.
İngilizce anlatsana.
Anlatsana. Statue of Mirza Ulubek Madrasa Hoca Kurt. Ha, Hoca Kurt with Alişir Nevai in the middle. Bu Alişir Nevai'ymiş. His friend Mevlana Muhammed Ali. Bu da Mevlana Muhammed Ali. Üçü bir konuyu tartışıyorlar. Bir mesele hakkında istişare yapıyorlar. Mış. Bu kimmiş? Yine müderrisler ve öğrenciler diyor. Medresede bir çalışma hakkında tartışıyorlarmış. İki gruba ayrılmışlar. Oo. Mantık ve felsefe. Tam benlikmiş bak burası. Hocaları bu münazara gibi bir şeydi ya, düşünsene. Hocaları başında biri akıllı savunuyor, biri felsefeyi, bilimi. Yani bilimi demeyelim de akıl da felsefeden yapılır. Biri daha çok mantık diyelim. Logici mantık diye çevirdim ben. Bir de felsefeyi savunuyorlarmış. İşte ilim böyle böyle gelişiyor. Bir şey eleştirmeden, üzerinde konuşmadan, düşünmeden olmuyor. Harika. Çok sevdiğim, duygulandığım yerler buralar benim. Yine de satıcılar işte. Biz de medreseleri böyle ticarethanelere çevirmişiz işte. <clears throat> O dışarıda asıl anlattığım şeyin orijinal hali bu. Bu havuz dolduruluyormuş suyla. Böyle suyla doldurulup kapatıldıktan sonra böyle etraf zaten kapalı bir yer. Gökyüzünün hareketlerini burada inceliyorlarmış. <clears throat> Rasathanenin bir bölümü. Çok güzel. Interesante. İlginç.
I studied English in of Oxford. Все неправильно, все неправильно. Английский Такой себе.
Güneş saati.
Kişilerin girerken eğilmesi için küçük yapılmış ki hocalarına saygılı olsunlar diye. Bak şöyle çek beni. İçeride mesela hocası olduğunda böyle eğilerek giriyorlarmış. Hocalarına saygısızlık olmasın diye hürmet göstergesi için. Yani tabii ki zaten hürmeti kapıdan değil içeriden gösterirsin de ama böyle düşündükleri için bütün derslikleri küçük kapılar yapmışlar. Çok enteresan. <clears throat> Medreseye giriyoruz. Burası Uluğ Bey'di. İçinde rasathanesi vardı. Burası Tillekari. Burası da adını tam söyleyemiyorum. Şirdor olması lazım. Bunlar birbirinden farklı şekilde farklı zamanlarda yapılmış. Bazılarının arasında yüzyıllar var. Ama sonuçta bir hikayesi olan medreseler. Bu ilk zaman anlattığım Aslanlı Medrese. Bunun içinde o yüzden mescit yok. Diğerlerinde var. Bunda yok. Çünkü hayvan figürleri veya resimler yapılan yerde ibadet edilmediği için bu şekilde sadece ders verilen, pozitif bilimlerin daha çok olduğu bir medrese şeklinde. Şimdi buradan içeri giriyor.
Gökyüzünün haritasını çıkarmışlar bu usturlaplarla. Bunun için bir rasathane kurulmuş. Ulubay Rasathanesi. Neye çok abartıyorsun gibi gelebilir. 14-15. yüzyılda bu adamlar Ulu Bey. Ulu Bey buydu galiba, aynen. Neyse, bunlardan birisi Ulu Bey işte. Bu adamlar bir medrese kurup gökyüzünü incelerken diğer bazı çoğu medeniyette, dinlerde gökyüzünü incelemek, melekleri incelemek diye geçermiş. Yani bu Ulu Beylerin, Ali Kuşçuların, sonra işte yine Fatih'in davetiyle Osmanlı'ya gelen bu kişilerin bu ilimleri göz ardı edilecek, küçümsenecek ilimler değilmiş. Gördüğünüz gibi böyle bir Orta Asya bozkırının ortasında bir rasathane, gözlemevi kurarak
İlim yapmaya çalışmışlar. Şimdilerde hala saçma sapan din bilim çatışması, dinle bilim çatışır mı falan derken bu adam aynı zamanda medrese dediğimiz şey sadece Kur'an-ı Kerim tefsiri değilmiş. Matematik, astronomi gibi bilimlerin de kullanıldığı, öğretildiği, dışarıdaki avluyu gördünüz. Avlunun komple yani bahçesi bile bir bilim yuvası. Yere su havuzları yapıp gece suyu doldurup ışıklarının yansımasından, yıldızların yansımasından onları ölçmeye çalışmışlar. Yani
İslam medeniyetinin ilk atıldığı topraklarda, ilk nüvelerin atıldığı bu topraklarda bu gelişimin, bilime verilen önemin ne kadar gerçekçi olduğunu görüyoruz. Çok güzel.